Herkese merhaba sevgili arkadaşlarım. Meltem'in mutfağına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle nefis bir pasta yapacağız. Yapması sadece on dakika, hatta on dakika bile almıyor. Birazcık sadece buzlukta beklemesi gerekiyor yemek için ama çok çok basit, çok çok lezzetli bir pasta. Dilerseniz gelin başlayalım. Pastamız için bir çay bardağı süt ve bir yemek kaşığı tereyağına ihtiyacımız var. Muz ve iki pakette petibör bisküvi. Muzlarımı soyuyorum arkadaşlar. üç adet muz yeterli. Tabii ki boyutları farklı olabilir. üç adet orta boy muzu çatal yardımıyla eziyorum. Ezeceğiniz varsa bu patates püresi yapmak için kullandığınız, onunla da ezebilirsiniz. Daha sonra bir yemek kaşığı tereyağımı eritmiş olduğum üzerine döküyorum. Eritilmiş olacak tereyağınız ama lütfen sıcak olmasın. Eritilmiş ve soğutulmuş. Üzerine bir çay bardağı sütümü döküyorum. Sütüm ılık olacak arkadaşlar. O da ne çok kaynar ne de çok soğuk olsun. E, sütümü yavaş yavaş ekleyeceğim. Burada amacım e, sütü muza yedirmek. Yani böyle e, bir anda e, culdur culdur bir kıvam olmaması için önce yarısını, daha sonra diğer yarısını ekliyorum. Ve güzelce karıştırıyorum. Bu aşamada toz şeker ilave edebilirsiniz. Ben normalde e, toz şeker kullanmıyorum bu tatlıda. Çünkü zaten bisküvi şekerli, muz da şekerli. Ama eğer şeker kullanmak isterseniz bir yemek kaşığı şeker yeterli olacaktır. Yine e, kendi damak tadınıza göre ilave, ekleme, çıkarma yapabilirsiniz. Bisküvilerimi kırıyorum. Gelişigüzel kırıyorum. Un ufak etmiyorum arkadaşlar. iki paket petibör bisküvimi de kırdıktan sonra karıştırıcıyla karıştırmanız birazcık zor oluyor. O yüzden burada elinizi devreye sokmanız gerekiyor. Bu şekilde alttan üste doğru çevire çevire karıştırarak çok fazla ezmeden bu kıvamda olması gerekiyor. Bisküvileriniz un haline gelmesin, İri parçalar halinde kalabilir, böyle minik minik. Şimdi streç film yardımıyla pastayı saracağım ve şekil vereceğim. Ee, iki tanesini böyle üst üste koyuyorum kenarlarından. Ee, poşet de kullanabilirsiniz bu arada. Bir tane büyük poşeti e, böyle kullanabilirsiniz. Ama streç filmle çok rahat oluyor. Buzluk pastaları özellikle. Bu şekilde uzunlamasına yan seriyorum. Üzerine pasta karışımımı döküyorum.
Katlama ve pastama şekil verme işlemine geçebiliriz. Ben, e, böyle üçgen üçgen istiyorum dilimlerimi. O yüzden öyle bir şekil vereceğim. Onun için de ellerimi kullanıyorum. Yine zeminden destek alıyorum. Ve streç filmin içindeki pastama istediğim şekli vermeye çalışıyorum. Sıkıştıra sıkıştıra yapacaksınız ama ezmeyin lütfen. Ezerseniz kesildiği zamanki o bisküvi şeklini göremezsiniz. O yüzden ezmeden bu şekilde elimle şekil veriyorum. Şekil verme kısmını hiç kesmeden size gösteriyorum arkadaşlar. En sonda zemini düzleştirmek için masada bu şekilde sağa sola, e, hareket ettirirseniz alt zemini de düz bir şekilde olmuş olur. Yuvarlak da yapabilirsiniz. Nasıl isterseniz istediğiniz şekli verebilirsiniz. Zaten buzlukta, e, bu şekli almış bir şekilde katı kıvamda çıkmış olacak. Bir tane tepsim var. Üzerine koyuyorum ve iki saat buzluğa gönderiyorum. En az iki saat. iki saat buzluğa gönderiyoruz. Normal dolap kısmında bekletirseniz yumuşak kalır. Lütfen bunu unutmayalım. Şimdi, e, ben iki saat sonunda artık servise hazır pastam. Sizlere nasıl servis ettiğimi de göstermek istiyorum. Bu şekilde streç filme sardığım pastayı öncelikle bakın ne kadar katı bir kıvamda, sadece iki saat bekledi. Bu şekilde streç filmi yırtmadan açıyorum. Çünkü kalan kısmını da yine daha sonra buzlukta saklayacağım. Ben üçgen üçgen dilimlerle servis edeceğim. Bir miktar Hindistan cevizim var. Ee, çevresini ona bulayacağım ve o şekilde servis etmeyi düşünüyorum. Ee, dilerseniz dilediğiniz gibi servis edebilirsiniz. Üzerine ceviz olabilir, e, fındık, fıstık, çikolata sosu olabilir dökebileceğiniz. E, ben Hindistan cevizini tercih ettim. Öyle daha hafif ve muza daha çok yakıştığını düşündüğüm için bu şekilde servis ediyorum. Bu şekilde etrafını Hindistan cevizine buluyorum ve servis tabağıma alıyorum.
Bu şekilde servis edeceğim kadarını kesiyorum ve, e, Hindistan cevizine bulayarak servis ediyorum. Kalan kısmını söylediğim gibi buzlukta saklayın lütfen. Buzlukta saklamazsanız eğer dolabın normal kısmında, e, bisküviniz emişecektir. İstediğiniz o katı kıvamı yakalayamazsınız. Yani o mozaik pasta kıvamını yakalayamazsınız. O yüzden paketleyip tekrar kullanmadığınız kısmını buzluğa geri gönderin. Evdeki malzemelerle yapabileceğiniz gerçekten hem çok ekonomik hem de çok böyle pratik ve lezzetli bir pasta, mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Bugünkü tarifimizin de sonuna geldik. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Mutlaka yorumlarınızı bekliyorum ve kanalıma abone olmadıysanız desteklerinizi de bekliyorum. Bir sonraki videomuzda görüşene dek hoşça kalın, kendinize iyi bakın, sağlıkla kalın.